Atla abi. Yapıştır yapıştır, boya boya boya.
Gir gir. Oğlum.
Oo.
Ne yapıyorsunuz beyler ya?
Boya boya. Numara oldu bak.
Hoppa.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Lan dur. Allah. Oğlum tekme attın abi. Belalım yazmazsam intihar ederim. Dur dur dur.
Oh!
Lan dur.
Ah!
Lan.
BaboFilms kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Kuş sıçtı.
<laughs> Üstüne mi sıçtı? Bugün yepyeni bir şakayla karşınızdayız. Göz oldu mu kanka? Oldu mu göz? Olmadı mı?
Parlak yani.
Ben biraz önümü biraz buğulu görüyorum. <laughs> Evet, spreyden de anladığınız üzere bugün sokakta bilmediğimiz insanların arabalarının önünü kesip bir anda arabalarını geçici saç spreyi boyasıyla boyayacağız.
Aynalı göz.
Komik bir şeyler olacağını düşünüyorum. Bu video için Doğukan biliyorsunuz dukstill e, kendi kanalında grafiti falan yapıyor. Ben de falan deyince anlamadığım için yanlış anlama.
Bırak falan ya.
<laughs> Güzel işler yapıyor.
Boya yapıyor bir şeyler.
Bu arada şunu çıkart. Doğukan bu videoda bize yardımcı olacak. Arabaları boyamamızda falan. Bayağı esprili şeyler olacak ya. Bu arada daha öncesinden Doğukan'la bizim ofisi boyamıştı. Logomuzu falan yapmış.
Aynen.
Çok güzel oldu. Onu da izlemediyseniz tam şu tarafta kart var.
Eyvallah abi.
Onu da izlemeye gidebilirsiniz.
Şuraya.
Doğukan'ın kanalında. Ben lafı fazla uzattım galiba. O zaman ne yapalım Apo? Videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Hem de bizim tarzımızda.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Altına üstüne babo yazayım.
Değil mi?
Güzel olur.
Dur, dur, dur. Atla abi.
Gir gir.
Yapıştır, boya, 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 boya. Oo, oo.
Oğlum.
Ne yapıyorsunuz beyler ya?
Boya boya. On numara oluyor birader. On numara oluyor bak.
Hoppa.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Tam fotoğraflık.
Bu ne baba yazıyor, bu ne ya?
Tam fot bak. Şuraya çiçek yap. Buraya tam buraya kalp kalp.
Getir getir. Oo baba.
Bak.
Gelir misin birader? Şuraya bir bak ya.
Şu camı kapatabileceğim mi? İçeriği kaçmasın, kokabilir ya.
Allah abi ne yapıyorsunuz ya?
Vallahi bak dur dur. Dur dostum dur.
Dur oğlum bir ya.
Siyah ver.
Derdiniz ne ya? Derdiniz ne abi? Allah Allah.
Aa abi.
Bak şuraya bir tane Tuğra yapacağım. Aynısı.
Ya kaybol git abi.
Aynısı, aynısı, aynısı.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Aa on numara oldu. Vallahi on numara oldu.
Sık sık.
Vallahi on numara oldu.
Abi kaybol git ya.
Oo. <laughs> Abi çok güzel oldu be.
Senin takma ismin neydi?
Aa rengi de çok güzelmiş be.
Dostum dur dur dur.
Bak uyum sağladı ha.
Şu camını kapat, camını. Tuğra'nın aynısını yaptım.
Şu abiye de yakalayın ya. Şuna da yapıştıralım.
Oğlum derdiniz ne lan?
Abi. <laughs> Dur dur bekle bekle bekle. Gülen surat yaptım.
Kaybol git ya.
Gülen surat yaptım. <laughs> Oğlum jantı niye boyuyorsun lan?
Araç, herhangi bir araca hemen yapalım, tamam mı? Buradan bir araç gelecek.
Keşke mont giyseydim.
Aha, soğuk hava çok soğuk. Geliyor. Aha geliyor.
Güzel.
Tamam mı? Bir çek, dur çektim.
Evet.
Dur.
<clears throat> Yürü yürü.
Atlıyorum abi. Gelin.
Karşıya geçiyormuş gibi yapıyor.
Atla abi.
Bas abi. Bak.
Oo.
Buraya gülen surat. Buraya üzgün surat. Buraya, <laughs> buraya çapraz surat yaptım.
Ne oluyor lan?
Buraya da kalp yaptım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Gel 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 gel.
Abicim bak bak
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
kalp olmuş buraya, on numara.
Çarpı buraya bak. Hazineyi buraya işaretledim kardeşim. Bak gülen surat, ağlayan surat. Bir de kahkaha atan surat yapacağım sana. Değil. Allah.
Baba bak çok güzel olmuş bak. on numara bak, on numara. on numara. Çok güzel abi.
Hı?
Şekil oldu abi bak, grafiti yapıyorsun on numara ya. Boya abi şurayı da boya.
Aşk Aşkımı yazacağım.
Ama manyak mısınız ya? Kanka imzanı at, imzanı gel.
Love. Love. Belalı yazacağım buraya.
Oho!
Lan lan dur. Allah. Oğlum tekme attı. Belalım yazmazsam intihar ederim.
Harbi bela adam.
Belalım. Oğlum durdursana şunu. Durdur oğlum durdur.
Vur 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 vur.
Tamam tamam. Kaputu aç kaputu.
Tamam. Sakin ol sen. Tamam. Doğukan tamam.
Tamam.
Oh. Evet arkadaşlar, şu an burada arabalar gelmeden önce iyi niyetlerini suistimal edeceğiz.
Gelin. Ben yapayım yere.
Apo hemen yere yat, yardım isteyelim.
Bir tane geliyor.
Ha geliyor geliyor, acele acele.
Sen
Biraz daha böyle şey yapsaydım.
gözlüğünü çıkar oğlum, inandırıcı ol. <laughs> Adam gözlükle bayılmış.
Aa. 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 Aa.
Kardeşim soğuk mu yerler?
Acıyor. Acıyor.
Gel gel. Geldi mi?
Şimdi araba geldi.
Usta bir yardım et, el at ya. Arkadaş hastalandı da. İyi misin?
Eyvallah eyvallah.
Aa, biraz.
Doğukan uç. Vur vur vur.
Gir oğlum gir gir. Kahkaha atan surat yapacağım. Buna...
Apo yakala.
Kaç kaç. Allah belanı. Lan şeyi düzgün yapamadım.
Boyuyorlar boyuyorlar.
Gülen surat. Evet, ağlayan surat.
Adam.
Tut şunu tut. Abi burayı mahvetmişsin ya. Böyle yazı mı yazılır buraya?
Baba on numara olmuş. Bir bir.
Yine. Ya oğlum. Lan bec beceremedim ama.
Bırak ya. Yapmayın oğlum ya.
Yorulma yorulma, tamam düzgün yapacağım, düzgün yapacağım.
Oğlum çok güzel oldu lan.
Bırak ya.
Düzgün yapacağım. Bak sen çizdim, düzgün surat. Dur dur, arabanın lastiği patlamış. Farları sarı bu. Tamam tamam tamam, belalım yazacağım söz. Bir dakika. Dur dur dur.
Oh!
Lan dur.
Ah!
Lan. Gel gel.
Geçici boya ya.
Hepsini hepsini.
Aksiyon izledim.
Ama çok komik oldu ya.
Lan ezecektim ha. Lan yardım insan.
<laughs> Temizleyelim mi abi?
Oldu bir de ben temizleyeyim.
Temizleyelim abi.
Abi.
<laughs> Dostum bunlar geçici sprey.
Sizde S.
Şakaydı, dur kamera şakası şurada. Görüyor musun abicim? On numara. Dostum bu kamera şakasıydı.
Ne kamera şakası ya?
<laughs> Kameralar şurada. <laughs> Bunlar da geçici sprey, gel gel. Gel.
Ya.
<laughs>
Boya.
Kardeşim kusura bakma ya. Şaka
Yok sen kusura
Gel
olduğunu ne bileyim ben.
bakma.
şuraları çek bak. Love falan
Şu an araba ne hale geldi ya.
Ya
yazmıştık böyle, aşk maşk kalp malp. Görüyor musun? Bir sıkıntı yok.
Ya bırak ön taraf değil de diğer tarafları dediğimiz insan ödüm kaçıyor ya.
Ha bilerek kaportaya falan sıkmadık ha.
adam titriyor ya baksana. Tamam tamam.
Vallahi kalbim.
<laughs> Bir su yeter abi.
Sen iç iç.
Eyvallah.
Oğlum çok büyük tekme attı ya. Acıyor lan bildiğin. Çok lan dur dur tamam tamam tamam. Buna güvenme kanka. Havaya uçmuyor musun?
Videoyu izlediniz arkadaşlar. Bizden bu kadardı. Bayağı eğlenceli tepkiler oldu. Biraz dayak yedik, hatta eziliyorduk.
Evet, biraz kalçam ağrıyor azıcık.
<laughs>
İyi bir tekme yedim yani.
Bence güzel bir video oldu. Eğlenceli oldu değil mi?
Güzel oldu abi, ben teşekkür ederim bu arada çok.
Rica ederim. Nasıl? Senin için ilk deneyim oldu herhalde.
İlk defa arabanın camına grafiti yapmaya çalıştım.
Ama çok profesyoneldin kanka. <laughs> Çok iyiydin yani. Adam şakada bile sanatını konuşturuyor.
Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıda like butonu var, ona basıyoruz ve
Aşağıda kırmızı beyaz abone ol butonuna tıklarsanız bize abone olursunuz. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız.
Aynen.
senin kanalın nerede?
Şurada.
Aynen o tarafta, o tarafta videonun sonunda bir yerde de olabilir.
Ya da videonun sonunda da olabilir. Aşağıda olabilir.
Tıklıyoruz, koyuyoruz oraya. Şu taraftaki videoyu da izleyin biz gitmeden önce.
Aynen.